Sayın Başkan. Ayıp oluyor ama yani. Ama bakın ben ustayım diyorum. Hüseyin Usta buraya montaj için geldik. Rica ediyorum ya.
Oh Jil. Ah, seni çok seviyorum.
Tövbe estağfurullah ya. Ya Sayın Başkan bak bir şey diyeceğim. Başkansan başkanlığını bil. Böyle bir şey olabilir mi? Adam Irak'a girer gibi özel alanıma girdi ya.
Jil. Seni asla bırakmayacağım. Asla.
Usta sana bir şey söyleyeceğim de bu adam senin iç işlerine müdahale edecek gibi.
Oğlum burada ustana Amerika müdahale ediyor. Sen şaka peşindesin ya. Ya Sayın Başkan bunu nasıl yapacağız ya?
Bak ne yap biliyor musun? Sana bak ikide bir cil cil deyip duruyor. Sen ne yap? Cil gibi yap. Ne bileyim jilbe yap gönder.